Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle beraber Free Fire'da ücretsiz elmas nasıl kazanılır onu göstereceğim. Çok kolay. Umarım siz de biliyorsunuzdur zaten. Birçoğunuz Free Fire oynayanlar. Arkadaşlar, başlamadan önce bir tane bir şey söylemek istiyorum. Bana gelecek olan abonelerim, bir kanal tanıtacağım. Ahmet Dönmez Usta diye yazarsanız YouTube'a, ona da abone olursanız çok sevinirim. Kardeşimiz güzel videolar falan, içerikler üretiyor. Çok güzel videolar var. Canlı yayınlar yapıyor. Ben canlı yayınlarına katılıyorum işte öyle öyle. Dur. Şimdi geldi mi? Ya o internet şeyini kapatmış. Geldi. Tamam. Arkadaşlar, yarın çok güzel video geliyor. Dayımın oğlunu biliyorsunuzdur. Kuşlarını, tavşanlarını falan çekeceğiz. Ben de sizin gibi sabırsızlıkla bekliyorum yarını. Onun civcivleri de çıkmaya başlamış. Kuluçka makinesinden onları çekeceğiz sizlerle beraber. Çok güzel videolar gelecek. Yarın video gelecek, daha doğrusu güzel videolar diyorum. Girdi mi abi? Herhalde girdi ya. Bakın ben size zaten, bende bir elmas vardı. Bakın şimdi nereden kazanabilirsiniz onu göstereceğim size. Arkadaşlar yani oyuna para yatırmanıza gerek yok. Karşılamıyor yani. Mesela siz yatırdınız değil mi? O hesabı kaybederseniz bütün yatırdığınız para gider. Parolasını falan bilmiyorsanız benim hesaplar gibi falan bütün hesabınız gider. O yüzden de para yatırmaya hiç gerek yok. Böyle şeylerden kazanabilirsiniz. Yani yatıran meraklısı varsa yatırsın ama önermiyorum yani. Arkadaşlar ileride bu Free Fire oynayanlar ileride böyle elmas falan biriktirip size alok atacağım. Mesela istediğiniz karakteri falan atacağım. Takipte kalın.
Abi direkt oyuna girmişiz demin ya. Arkadaşlar size bir video daha çekmiştik demin. Daha demin. O yüzden. Abi durun şu adamı alalım ya canım. Ama adam bizi öldürmesi çok iyi bir şey. Şimdi öldürürüz onu. Sıkıntı yok. Biraz kasmaya başladı sanki telefon. Her neyse. Adam öldü. Tamamdır arkadaşlar. Çıkabiliriz artık ama durun bir setine bakayım ben bunu. Tamam. Güzel bir şeyler çıkmadı ama idare eder. Arkadaşlar diğer arkadaşlarımıza da destek olmak için mesela siz çıkıyorsanız maçtan bir kişi öldürdüğünüzse bütün eşyalarınızı bırakın. Mesela bakın benim gibi şöyle yapın. Şöyle. O sizi öldürdükten sonra yine alabiliyor ama böylesi daha iyi bence. Benim düşüncem bu. Yapmayabilirsiniz de isterseniz. Size kalmış bir şey. Bak şöyle. Adam ne var ne yok hepsini görebilsin. Öbür türlü göremiyor. Bakmıyor da arada bir. Bakın böyle her şeyi görüyor değil mi? Yani her neyse. Şimdi lobiye çıkalım. Bu arada videomuz kaç dakika? Oo, bayağı bir dakikaya gelmişik. Süper. Evet arkadaşlar, şimdi bakın benim burada bir elmasım var değil mi? Parama da bakın. Elmasa da bakın. Şurada tutuyorum zaten kamerayla çektiğim yerden. Böyle. Bakın şimdi daha da katlayacağım. Ya para katlanacak ya da elmaslar katlanacak. İşte öyle bir şeyler olacak. Atarlarsa öyle bir şeyler. Bakın şimdi. Bakın şimdi girdik oyuna değil mi? Bende vardı aslında bir tane de ben niye harcadım onu? Bu adamlar atmayacak abi. Kesinlikle atmayacak. Aynen atmadılar. Ama göstermeyi istiyorum ya size. Durun şimdi.
Kesin param katlanacak da her neyse. Evet, şimdi çıkalım. Abi ya. Heh, çıkıyoruz tam. Evet. Ya ben basamıyorum. Heh. Evet, şimdi lobiye çıkıyoruz. Yeniden gireceğiz bakalım. İnşallah atarlar. Atarlar atarlar öyle bir şeyler. Durun bir. Şimdi arkadaşlar bir daha giriyoruz. Arada bir böyle bir sorunlar olabiliyor. Atmıyorlar böyle tahta parçalarını. Alamıyorsunuz. Ama tekrar tekrar her zaman girin yani. Bu işten arkadaşlar böyle yaparak 200-300 elmas kasanlar da var. 2-3 günde mesela. Günlük 100 elmas kasan da var. Yapan da var. Yani hile değil bu. Gerçek. Siz de yapabilirsiniz. Evet. Şimdi atmışlar bakın. Abi bir de gidebilsek. Öyle güzel bir şey. Bakın. Tamam mı? 10 altınım geldi. Mesela altınım çoğaldı. Bir tane daha atsalar daha iyi olur. Elmas çıksa. Süper olur da atmıyorlar işte böyle. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın en azından elmas gösteremesem de altın çıktı. Elmas da kasabilirsiniz siz öyle basarak. Her zaman elmas altın çıkmıyor. Altın çıkacak diye bir şey yok. Elmas da çıkıyor. Yani böyle devam ederek güzel başarılar elde edebilirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.